Paragrafın yapısı sevgili kıymetli değerli arkadaşlar. Paragrafın yapısı öğrenci arkadaşlarımızın üniversite hazırlık olsun, üniversite sonrası olsun, lise hazırlık olsun en çok sıkıntı yaşadıkları yerlerden bir tanesi. Ve belki de çok fazla zaman kaybettikleri yerlerden bir tanesi. Ama yine ilaçlar burada, çözümler burada. En pratik çözümler en kısa sürede. Nasıl? İşte geliyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, paragrafın yapısı. Adı üzerinde yapı, yapı. Yapı ne demek hocam? Yapı bir şeyin oluşum şekli demek. Öncesi sonrası ardalanma durumu. Of, çok edebi cümleler oldu. Ardalanma durumu. Arda arda gelme şekilleri, tamam mı? Peki önce neyi bilmemiz gerekiyor? Öncelikle şunu bileceğiz. Bir kere her paragrafta bir giriş cümlesi bulunur sevgili arkadaşım. Giriş cümlesi. Hocam nedir giriş cümlesi? Giriş cümlesi başlı başına bir yargıdır. Başlı başına bir yargı bildiren ve şunu mavi kalemle yazayım da herkesin gözüne gözüne gelsin. Ve çengeller içermeyen cümlelerdir. Ne demek bu? Hocam bu ne demek? Çengel, özellikle şu. Hani diyoruz ya, was ist das? Çengeller çok önemli sevgili arkadaşlar. Bu çengelleri mutlaka ama mutlaka bilmeliyiz. Neden? Hayat kurtaran çengeller bunlar. Hayat kurtarıyor bu çengeller. Bir kere şurayı anladık mı? Başlı başına bir yargı. Ne demek başlı başına yargı? Yani bu anlamca bir yerlere gitmiyor. Nasıl gidebilir? Eserlerinde Anadolu'yu işlemiş. Bak kim? Demek ki başlı başına bir yargı değil bu. Kimden bahsettiği belli değil çünkü. Ya da mesela şiirlerinde de ağır bir dil var. Bu ne hocam? Bu paragrafın giriş cümlesi böyle olmaz. Başlı başına bir yargı değil bu. Tamam mı? Peki işte burada çengel dediğimiz mevzu. Sevgili arkadaşım, ben bunu buraya açmak istiyorum. Çengel. Ya çok önemli ya. Çengel. Ne demek çengel? Çengel demek şu demek sevgili arkadaşım. Cümle içindeki anlamca veya yapıca önceki cümlelere bağlantı oluşturan yerler. Bağlantı oluşturan yer ya da sözler diyelim. Sözler ne gibi? Mesela şunlar birer çengeldir bak. Adam demiş ki, hadi bunu maviyle yazalım yine. Bu eserde, hangi eser? Bu eser olmaz. Bu eserde bir giriş cümlesi olmaz. Ya da mesela ayrı yazılan dade'ler, bağlaç olan dade. Sanatçının şiirlerinde de, daha bir şey demedin ki, dede olmaz. Ya da mesela işte orada söz edilen diğer, daha önce söz edilen veya öbür gibi kelimeler. Ya da cümle başı bağlaçları dediğimiz şunlar, yani, Bence, demek ki, çünkü, hatta, ıttırı zıttırı vesaire. Anladın sen onu. Ne demek istiyorum? Anlamca kendisinden önceki cümleye bağlayanlar. İşte arkadaşlar bunlar bir giriş cümlesinde yazalım kocaman kocaman. Bulunamaz. Bak buradan yürüyeceğiz ha. Ve bu çengeller benim çok işime yarayacak. Açık söylüyorum ve hani bazen böyle çok netleri düşük olan arkadaşlara şunu da söylüyorum. Yapı sorularında netleri düşük olan, orta yani mesela 25 netten hocam ben 7-8 tane falan paragraf çözebiliyorum diyenler için diyorum ki oğlum paragraf sorusunu görüyorsan çengeller var mı? Tak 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 ele o çengelleri at kesin. At, onlar cevap seçeneği olmaz. %100 demiyorum ama bak. %100 demiyorum. Hani ben 25'te 25 yapacağım diyenler için demiyorum. Onlar tek tek okuması gerekiyor paragrafı. Ama bu çengeller genellikle arkadaşlar bizim işimize yaramayan cümleler oluyor. Çünkü önceki cümlelere bağlantı kurduruyor hep. Peki giriş cümlesini bulduk. Sonra yine bizim çok işimize yarayacak bir ifadeden bahsediyorum. Gruplamalar. Gruplamalar oluştur. Gruplamalar oluştur ve buradan sorunun çözümüne yürü. Hani bazen sıralama soruları gelecek. Şimdi biraz sonra soru tiplerini göstereceğim size. Paragraf yapısı diğerleri gibi ana düşünce, yardımcı düşünce gibi daha derli toplu değil. Birazcık daha böyle alt başlıklara, mini mini böyle kılcallara ayrılan bir alan. O yüzden bunların örneklerine tek tek bakarken daha net kavrayabileceksiniz. Böyle bir standart şey yapmazsak, kafamızda mantık oluşturmazsak zorlanabiliriz. Sevgili arkadaşlar, yapacağımız şey gruplamalar oluşturmak. Giriş cümlesini buldun. 3 numaralı cümleyle paragraf başlayacak dedin. Ondan sonra gelmesi gerekeni bulamıyorsun. Ama şunu anladın. Şu iki cümle arasında bir anlam bağlantısı var. Tamam mı? Hemen şöyle de. Hocam paragraf 3 ile başlıyor. Şurayı bulamadım ama şunu anladım ki 4'ten sonra 1 gelecek. Nerede olduğunu bilmiyorum. Hani bunu matematikçiler çok güzel anlatıyorlar. Böyle bağlıyorlar ya birbirlerine. Bunlar diyorlar ayrılamaz ikili. Olasılık bilmem ne sorularında veya kombinasyonda falan. Bunu diyor ayırmayacaksın arkadaşım. Ayırma. Sen de bunu ayırma. Bu senin işine yarayacak. Biraz sonra bu ikili halde hareket edecek çünkü. Ya buraya girecek, ya buraya gelecek, ya şuraya gelecek. Ama ikili halde gelecek. Ayrılmayın. Ayırmayın bunları diyoruz. Peki şimdi bir tane soru çözelim. En sevdiğimiz soru tiplerinden bir tanesi. Öncelikle şunu bir not alalım şuraya. Sevgili arkadaşlar, soru tiplerine geçerken birinci soru tipi. Soru tipi 1 diyorum. Soru tipi 1. Nedir bu? Her sene Bazı sınavlarda garanti bir tane, bazen iki tane, bazen dört tane sorunun geldiği. ALES'te falan özellikle dört tane soru geliyor arkadaşlar buradan. Soru tipi birden. Nedir bu? Parçada akışı bozan cümleler. Akışı bozan cümleler. Tık tık hop. Bakalım şöyle yapayım da buraya gittiğini görelim. Gelelim sorumuza. Buyurun. Bir tane paragrafımız var. Soru kökünü okuyorum. Bu parçada numaralandırılmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Yapı sorusu ve akışı bozan cümle soru tipi 1. Akışı bozan cümle sorusu. Nasıl çözeceğiz? İki türlü çözülebilir. 1. Ana düşüncenin dışında bir cümle aradığımızı bileceksin. Ana düşüncenin dışında. Her paragrafta bir ana düşünce var. Doğru. Demek ki cümlelerden bir tanesi daha sonradan ilave edilmiş. Çık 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 çık. Sonradan gelmiş paragrafa. At onu o zaman. İşte onu arıyoruz. 1. 2. Çengelleri ararsın. Bu cümle bununla bağlı, bu cümle bununla bağlı, bu cümle boşta kaldı gibi. Hadi bakalım gelin. Evet, şimdi bakalım akışı bozan cümleye. Çoğunluğu insan kaynaklı faktörlerden oluşan durumlar sebebiyle iklimler değişiyor. Bir yargı cümlesi. Genel bir yargı, giriş cümlesi. Zaten burada vermemiş bunu bakın. Verebilir. Problem değil. Giriş cümleleri hiçbir zaman atılmaz. Değişen iklimin en büyük kaybedenlerinden biri de kuşkusuz okyanuslardır. Şimdi iklimler değişiyor dedi mi? Dedi. Sonra ne dedi? Değişen iklimin. Bak bunu buraya çengelle bağladı. O zaman 2 numaralı cümle asla, kat'a, zinhar, küllün haram. Bozmaz. Çok iyi. Gönder gitsin. Devam ediyorum. Sıcaklığın arttığı sularda yaşam birçok canlı için zor olsa da köpek balıkları bu değişimin... Hocam bu dedi yine. Bu değişimden bahsetti. Bak bak bak. Nerede o? İşte burada ya. Bu değişim. İşte bu da buraya bağlandı. Çengel geldi çengel. Çengelköy bunlar. Bu da gitmez. Yani bu cümle de akışı bozuyor. Olmaz olamaz, imkansız. Devam. Sıcaklığın artmasıyla, hocam sıcaklığı arttırdı. Şurada diyordu sanki. Evet, sıcaklığın artması bak. Vay anasını sayın seyirciler. Sıcaklığın artmasıyla okyanuslarda yükselen asit miktarını inceleyen uzmanlar bu durumun yine bağladı bir çengelle köpek balıklarının derilerinin erimesine neden olduğunu ortaya koydu. Ya hocam bu da bozmuyor akışı ya. Bağladı, gördün mü? Devam. Ağırlıkları 5-6 tonu bulabilen köpek balıkları soyu tükenen canlılar sınıfına girmekte üzeredir. Şimdi köpek balıklarından bahsediyor. Yukarıda da bir köpek balığı geçti ama bu bir çengel değil. Bu kandırmaca çengel. Bak bu tabir yeni. Kandırmaca çengel, tamam mı? Yok böyle bir şey yani. Hani bunu köpek balığından bahsederken tutup burada sana hamsiden bahsedemez. Benzer bir şeyden bahsedecek. Ama neyden bahsediyordu? Değişimden bahsediyordu. Okyanuslardaki değişim ve köpek balıklarının etkilenmesinden ana düşünce bu. Bu onunla alakalı mı? Adamların ağırlığını söylemiş. Soyu tükenen canlılar sınıfına girdiğini söylemiş.
Burada herhangi bir durum yok bununla alakalı. Devam edelim. Derileri incelen köpek balıkları. Hocam derileri incelen diyor. Bak nerede geçiyordu o? Şurada. Derilerinin erimesine neden oluyormuş. Bu cümleyi şuraya bağladı mı? Bağladı. Ha, demek ki bu bunun devamı. Derileri incelen köpek balıkları yüzme yetilerini büyük oranda kaybediyor ve açlıktan ölüme mahkum oluyor. Hocam bunu da buraya bağladı. O zaman şu gitti, şu gitti, şu gitti, şu da gitti. Cevap Denizli'ymiş. Anlatırken 2 dakikada anlattım ama inanın bu soruyu çözerken size söyleyeyim. Bu sorunun çözüm süresi yine 20 ila 30 saniye arasında değişir. Fazla uzun çözen pratik yapsın, görecektir hızla çözdüğünü. Çengellere dikkat. Ana düşünceden ayrı bir konu olması gerekiyor. Şimdi soru tipi 2'ye geçiyoruz. Evet sevgili kıymetli arkadaşlarım, ikinci soru tipimiz numaralandırılmış cümlelerden paragraf oluşturma. Şimdi elimizde 5 tane numaralandırılmış karışık olarak verilmiş cümle var. Bu cümlelerden paragraf oluşturacağız. Yahut siz bununla şu soru tipinde birlikte düşünebilirsiniz. Numaralandırılmış cümlelerle verilmiş bir paragraftaki akışı düzeltmek için şu cümleyle şu cümle yer değiştirmeli. Şu cümleyle şu cümle şundan sonra gelmeli şeklinde sorularla da aynı mantıktadır. Farkı yok. Önce şunu bileceğiz. Yine işimiz bizim nelerle? Çengellerle arkadaşlar. Çengel, anlamsal ve yapısal çengellerden kurulu bir soru çözümü yapacağız. Öncelikle şuraya soru tipimizi yazalım. Soru tipi 2 diyorum. Numaralandırılmış cümlelerden paragraf oluşturma. Paragraf oluşturma. Numaralandırılmış cümlelerden paragraf oluşturma. Ne yapacağız? Hemen yine çözüm yöntemiyle alakalı bunu da söylemiş olalım. İşimiz çengellerden geçiyor. Çengellere dikkat. Buyurun soruya bakalım hemen. 5 tane cümle verilmiş. Numaralandırılmış cümlelerle anlamlı bir parça oluşturulacak olursa bu parçanın baştan 3. cümlesi hangisi olur? Ya da bazen de şöyle sorabilir. Doğru sıralama nasıl olur? İşte 2, 3, 5, 1, 4 şeklinde. Bazen de böyle 1, 2, 3, 4, 5 baştan 3. cümlesini. Yani her halükarda senin o paragrafı sıralaman gerekecek. Önce neyi yapacağız arkadaşlar? Öncelikle yapacağımız birinci iş giriş cümlesini bul. Giriş cümlesini bul. Ne yapıyorduk giriş cümlesinde? Çengeller olmayacaktı. Bu olmaz ki giriş cümlesi. Ancak bu da olmaz. Çünkü zaten <laughs> hocam çıktı ki. Demek ki paragraf neyle başlayacak? 4 ile başlayacak. Şuraya yazdım. 4 ile başlattım paragrafımı. Okuyorum. Şiir veya deneme yazarken herkesten uzaklaşmak isterim. Girişimizi yaptık. Peki şimdi bununla bağlantılı olan anlamca veya yapıca bağlantılı olan cümleyi. Şiir veya deneme yazarken herkesten uzaklaşmak isterim.
Çünkü yazarken, bak devamı şunun açıklamasını yapıyor. Çünkü yazarken oluşan duygulanım durumumu hiçbir şey bozmasın isterim. Açıkladı mı şu cümleyi şurada? Evet açıkladı hocam. Çünkü ile açıkladı. Anlamca bunlar birbirine bağlıymış zaten. Birden sonra 4'ten sonra 2 geldi. Bozmasın isterim. Tamam şimdi isterim dedi mi? Dedi. Bak burada da bir çengel çıkıyor hemen. Ne? Bu isteğim. Oo, çengellere gel. Bu isteğim bazılarınca tuhaf. Hatta yersiz görülebilir. Hocam 5 gelecek. Yersiz görülebilir. Tamam. Zaten ancak. Ancak ne yapayım? Sonuçta yılların getirdiği alışkanlıklar da öyle kolayca değişmiyor olabilir. Zaten ben de bu konuda kendimi eleştiririm. Hangisi daha önce gelebilir? Bakıyorum. Bu isteğim bazılarınca tuhaf, hatta yersiz görülebilir. Zaten bazıları gibi ben de, bak minik bir orada şey yaptım. Bazıları gibi ben de bu konuda kendimi eleştiririm. Hocam bir gelecek ya. Bir. Evet, sonra da en son olarak ancak ne yapayım? Sonuçta yılların getirdiği alışkanlıklar da öyle kolayca değişmiyor. Son cümleyi de söylemiş oldu. Neydi son cümlemizde? 3. Demek ki bana baştan 3. cümleyi sordu. Cevabım Edirne seçeneğiymiş. Pratik, kolay bir çözüm yolu. Çok zorlamayan bir sorudur. Ama bazen cümleler uzun olabilir. 2 satırlık, 3 satırlık cümleler çıkabilir karşınıza. Sakın korkmayın. Soru ne kadar uzunsa içinde çengel o kadar fazladır. İşimiz çengellerle. O yüzden bu çengellere çok dikkat edersek soruları çok çok pratik çözeriz arkadaşlar. Artık bunlar bize böyle şeker yiyormuş tadında gelir. Hadi ya şu sorulardan gelse de patlatsak tokatlasak dersiniz. İnşallah öyle diyeceğiz. Peki hemen 3. soru tipimize geçiyoruz. Evet, yeni soru tarzımız soru tipi 3. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istenirse ikinci paragraf numaralandırılmış cümlelerden hangisiyle başlar? Yine giriş cümlesiyle alakalı. Hiç uzatmadan hemen sorunun çözümüne geçiyoruz. Öncelikle yazalım. Soru tipi 3. Nedir? Parçayı iki paragrafa bölme. İki paragrafa bölme. Benim en sevdiğim sorular. Ve şimdi bir tüyo vereceğim arkadaşlar size. Şunun sonunda, bu bölümün, bu soru tipinin sonunda, bilmiyorum bazı arkadaşların çok hoşuna gidecek. Bazıları da diyecek ki hocam sallama ya. Neyse en son söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi parçayı iki paragrafa bölme sorularında yine yapacağımız iş neyle alakalı? 1. Giriş cümlesiyle alakalı. 2. Yahu benim vazgeçemediğim çengellerimle alakalı. Çengeller. Yapacağımız birinci iş. Ana düşüncenin nereden itibaren tak diye böyle kesildiğini bulursunuz. Ya da çengellere bakarsınız. Hemen çengellere bir bakalım mı? Hadi gelin bakalım soru tipine. Şimdi bakıyorum. Burada sorunun kökü şu. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istenirse ikinci paragraf numaralandırılmış cümlelerden hangisi ile başlar? Sevgili arkadaşım, hani ben sana az önce söylemiştim ya, bir paragraf hiçbir zaman Çengelle başlamaz. Hocam o zaman şöyle bir şey yapalım. Bununla paragraf başlar mı? Ancak diye. Gönder. Gönder evinde otursun. Bununla paragraf başlar mı? Başlamaz. Gönder evinde otursun. Bununla paragraf olur mu? Yani bir paragrafın içerisinde bu diye başlar mı? Gönder evinde otursun. Başka? Ben de. Hay ya arkadaş hepsi çıktı ya. Bununla paragraf olmaz. Gönder evinde otursun. Ne kaldı? 2 gitti, 3 gitti, 4 gitti, 6 gitti. Çok özür dilerim. Direkt cevabı bulduk. Böyle olmasını istememiştim. Ama işte böyle olacak. Sevgili arkadaşlar bu sefer 10 saniyede çözdük soruyu. 20 değil 10 saniye. Ancak fakat ve lakin bu soru her zaman böyle olmaz. Çengellerden gittim. Kesinlikle bu sorunun cevabı 4. İhtimal yok. 3 olma ihtimali yok. Hiçbir zaman yok. Ama bunu her zaman böyle bir kere de bulamayabiliriz. Konunun bağlantılarına, o anlam çengellerine bakmamız gerekebilir. Buyurun bakalım. Divan şiirinin toplumdan ve yaşamdan soyut bir alan olduğu söylenir. Ha bu arada şunu söyleyeyim. Bakın seçeneklerde bir yok. Neden yok? Çünkü benden ne istiyor? İkinci paragrafın ilk cümlesini. Bu zaten ilk paragrafın ilk cümlesi. Bu verilir mi? Verilmez. Bazı soru bankalarında böyle vermişler işte bir var. Bu tamamen sorunun teknik hatasıdır. Birinci cümleyle. Birinci cümle burada verilemez. Abi zaten bunun olmayacağı dünden belli. O yüzden bir de yok gördüğünüz gibi. Ya da bazen buna hiç numara vermezler. Şuradan bir diye başlar. O da olabilir sorularda. Neyse devam edelim. Soyut bir alan olduğu söylenir. Ne yalan söyleyeyim. Bazen ben de böyle düşünmüşümdür. Bağlandım birbirine anlamca bağlandı. Devam. Divan şiirinin yüksek zümreye hitap eden üslubu bu kanıyı çengeli koydu. Bu kanıyı ortaya çıkarmıştır. Devam. Nitekim kullanılan ağır dilde toplumun anlamadığı içerikler oluşturduğundan bir soyutlanma görünümü kazanabilir. Bak hepsi birbirine bağlandı. Şiirde ağır dil kullanmak aslında toplumun kültürel düzeyini yükseltmeye yöneliktir. Evet, güzel. Burada bir çengel yok. Anlamca da şuradan ayrıldı. İşte ben bunu buradan ayırmaya çalışacağım. Muhtemelen ayıracağım. Bakalım bu da buna bağlanıyor mu? Ancak dilin her dönem değişmesi bu süreyenliği, ya arkadaşım yine burada da çengel, her yer çengel ya. Bunu da buraya bağlamış. Demek ki şu ikisi birbirine bağlı. Şunlar da şöyle 1 2'ye, 2 3'e, 3 4'e bağlı. Şuradan itibaren ben yeni paragrafımı oluşturabilirim. İnanın arkadaşlar en sevdiğim soru tipi. Çünkü çok basit. Ve arkadaşlarımızın da anlattıktan sonra çok hızlı çözdüklerini görmek çok mutlu ediyor beni. Şimdi size yaptığım bir çalışmayla alakalı bir şey söyleyeceğim. Ama hani sonradan demeyin hocam aşk olsun <laughs> demeyin. Yine az soru çözen, yani netleri düşük olan, hocam ben 9, 10, 11 böyle ara sınıflarda falan birazcık şey geçtim ya da üniversite sonrasında hazırlanırken pek de vaktim olmadı çalışıyordum gibi bahaneleri olan arkadaşlarımız için ya da süreyi yetiremeyen arkadaşlarımız için. Sevgili arkadaşlar böyle bir soru görürseniz bu tip sorularda, yani parçayı ikiye bölme sorularında Yüzde nasıl bir oran vereyim size biliyor musunuz? Siz de memnun olun, ben de memnun olayım. %80 gibi bir oran. Hatta daha da yükselir bu da, ben işi garantiye alıyorum. %80 buradaki ya son cümleden bir öncekidir ya da bir üsttekidir. Yani şu ya da bu cümledir. Neden hocam? Çünkü yukarıdaki ilk iki cümleyi birbiriyle bağlıyor adam. Aşağıdaki ilk iki cümleyi de bağlıyor. Ya üçüncü cümle ya dördüncü cümle. Yani akış içerisinde buradan bölebiliyor. Ve böyle soru çözdük arkadaşlar. Çıkmış en son 10 yılın sorularını çözdük bu şekilde. İnanın çıkmış soruların, işte bunun içerisinde üniversite sınav soruları var. Üniversite sonrası ALES ve KPSS hem ön lisans hem lisans hem ortaöğretim KPSS soruları var. Hem de DGS soruları var. Hepsinde aynı tarz sorularla karşılaştık. Hepsinde de cevap seçeneğini buradan 1 ile başlattıkları için cevap seçeneği Denizli olmuş. Hocam bu kadar basit mi? Bu kadar basit. Yani ortadaki, en ortadaki cümleyi vermişler. Bu da bizim işimizi çok kolaylaştırıyor. Zamanın yetmedi mi? Bak şöyle soru tipi iki paragrafa ayrılmak isteniyor. Şunu işaretle geç. Sondan bir önceki cümleyi işaretle geç. Yetmediyse zamanın. Ama tabii ki de soruyu okuman gerekiyor. Hocam böyle şey olur mu diye benden söylemesi. Zamanım yetmedi boş bırakayım deme. Boş olmasın, hoş olsun. Peki yeni soru tipine geçiyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, geldik yeni soru tipimize. Paragraf yapısıyla alakalı yeni soru tipimiz gördüğünüz gibi boş bırakılan yerleri ya da bize verilen cümleyi paragrafa yerleştirme. İki tane soru tipimiz var. Dolayısıyla burada soru tipi 4 ve 5'i birlikte vereceğiz. Paragraf yapısıyla alakalı. Hemen yazalım. Soru tipi 4. Soru tipi 4. Nedir bu hocam? Hocam bu şurada görmüş olduğumuz parçadaki boşluğu tamamlama. Aman Allah'ım, bak şimdi sana ne bilgiler verecek hocam. Parçadaki boşluğu tamamlama sorusu. Boşluğu tamamlama. Evet, hadi bununla ilgili konuşalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu soru tipi hele hele uzun paragraflarda bazen gerçekten baş belası olabilecek tarzda bir sorudur. Çünkü uzun 7-8 cümlelik yarım satır, yarım sütunluk bir soru ve orada bir bölüm boş bırakılmış. Burayı tamamlamanızı istiyor. Genelde yapılanı söyleyeyim önce. Yukarıdan aşağıya okunur, boşluğa gelinir. Ondan sonra boşluğa kadar gelinir. Sonra A'yı alır adam, boşluğa koyar okur. B'yi alır, boşluğa koyar okur. C'yi alır, hoppa cuppa, hoppa cuppa hepsini dener. Olur mu? Olur. Ama 3-4 dakikanız varsa olur. Çok zaman kaybettirir. Yine belki de böyle yapmanız gereken böyle gıcık, pislik sorular olacak. Ama ben size genel kanıyı vereceğim ve bu işinize çok yarayacak. Dikkat!
Sevgili arkadaşlar, bu tip sorularda boş bırakılan kısım, son 10 yılın sorularını inceleyerek bunu söylüyorum size. Boş bırakılan kısım büyük ihtimalle paragrafın ana düşüncesini veriyor. Bir daha söyle hocam. Bu sorularda boş bırakılan kısım paragrafın ana düşüncesi oluyor. Hiç böyle düşünüp böyle okumuş muydunuz soruları? Bundan sonra böyle yapın. Gelin bakalım soruya. O zaman şuraya kullanacağımız kavramı yazalım. Parçadaki boşluğu tamamlama, ana düşünce kavramını kullanacağız. Paragrafın ana düşüncesini ve bir de tabii ki yine vazgeçemediğimiz çengeller, löçengellos'u kullanacağız. Ben sokak... Soruyu okuyalım önce. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Tik tak tok tok hepsi gelmiş. Ben sokaklardan beslenen bir yazarım. Şiirimde de romanımda da sokak vardır hep. Hem içerik hem dili yönüyle sokaktan vazgeçilemem. Tık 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 tık. Nitekim ben de bu toplumun bir üyesi olarak sokaktan gelmedim mi? Şimdi bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilebilir? Aslında kısa olmasına rağmen çok da kolay olmayan bir soru bakın bu. Düşüneceğiniz ve şu tip sorulardan. Bazen geliyor öğrenci, şimdi bizim okulda artık böyle yapıyorlar. Hocam ben anlıyorum ne demek bu? İki şık arasında kaldım diyor. Böyle yapıyor. Ben de diyorum ki o zaman atla bir tanesine. Atlayalım bir tanesine. Hangisini atlayacak biliyor musunuz? Bakalım. Ana düşünce olanı atlayacak. Siz de iki şık arasında kalıyorsanız ana düşünceye atlayın ya da genellikle ana düşünceye atlayın. Bakalım. Adam sokakları yazıyormuş, sokaktan yazıyormuş. En sonunda demiş ki nitekim ben de bu toplumun bir üyesi olarak sokaktan gelmedim mi? He. Sokak denince eski dünyalar gelir aklıma. Parçada bununla alakalı bir şey, eski dünyalar carttır curttur yoktu. Rahatlığın adıdır bence sokak. Hocam rahatlıktan bahsetmedi ki adam. Toplumun üyesi olmaktan bahsetti. Sokağın toplumun kendisi olduğunu biliyorum çünkü. Bak ben buna bir tik atarım buraya. Bu tehlikeli bir cümle. Ana düşünceye çok yakın. Olabilir. Benim kafamdaki ana düşünceye öyle söyleyeyim. Şiirlerimin özünde de sokak vardır. Bu zaten ana düşünce olacak bir cümle değil. Gönder gitsin. Sadece edebiyat değildir sokak. Bu da çok fazla oturan bir cümle değil. O zaman benim ana düşünceme en yakın cümle sokağın toplumun kendisi olduğunu biliyorum çünkü cümlesi bu parçada boşluğa getirilecek cümledir. Bu şekilde soru çözümü yapın ve işin çok daha pratikleştiğini göreceksiniz arkadaşlar. Evet, geldim soru tipi 5'e. Soru tipi 5 diyorum şuraya. Soru tipi 5. Aşağı yukarı aynı konu, aynı içerik olduğu için bu sefer de bir tane cümle verecek bana. Şurada görüyoruz bakın. Bu parçadaki numaralandırılmış cümlelerin hangisinden sonra cart çurt bilmem ne cümlesi getirilebilir. Bu sefer de yine bir cümleyi parçaya yerleştirme ile alakalı bir şey istiyor benden. Peki böyle sorularda ne yapacağız? Yine burada kullanacağımız unsurları şuraya yazıyorum arkadaşlar. Önce soru tipini yazalım.
Cümleyi, hatta şöyle diyelim biz ona. Tırnak içindeki cümleyi parçaya yerleştirme. Soru tipi bu. Yerleştirme. Böyle sorularda hocam ne kullanacaksınız? Yine size imbikten süzülen bir bilgi daha gelecek az sonra. Bir kere neyi kullanacağız arkadaşlar? Buralarda yine bakacağımız şey akış, akış. Parçanın akışı çok önemli. Akışta da ne var? Akışta bir çengel var. O çengelleri kullanacağız. Bir de buna ne diyelim? Tırnak içinde verilen kısımdaki çengel. Hocam iki tane çengel kullandın. Bir, şuraya soruya dönüyorum tekrar. Bir, burada kullandığımız sorunun kalıbındaki çengeller. Bir de arkadaşlar işte burası çok önemli. Şimdi bu soruda da görüyoruz bakın. Yine çıkmış önceki yılların sorularını şöyle siz de bir göz atın. Birçoğumuzun gözüne daha önce batmayan, gözüne gelmeyen şu ifadeyi göreceksiniz. Bakın burada ben bir ifade görüyorum. Hemen ben böyle bir soru görünce, tırnak içinde bir cümle sorusu görünce hemen şuraya odaklanırım. Ne diyor diye. Ay burada bir şey söylemiş hocam. Yahut diyor. Tırnak içindeki cümlede çengel var hocam. Bu çengel bana bu sorunun nereye geleceğini gösteriyor. Anladınız mı demeye çalıştığımı? Yani kendisinden önce söylenenin tersi veya alternatif bir durumunu verecek bana. Gelin bakalım. Müziğin insanın ruhunu dinlendiren bir özelliği olduğu aşikardır. Kafanız mı bozuk? Derdiniz mi var? Açın bir melankolik parça ve dalıp gidin uzak diyarlara gönlünüzce. Açın şöyle hareketli bir Anadolu ezgisi. Oo hocam yukarıda melankolik diyordu, aşağıda hareketli Anadolu ezgisine geçti. Ters bir durum var burada. Şuraya gelme ihtimali var. Neden? Yahut demiş. Okuyalım şunu bir. Yahut eğlenme, neşelenme hissiniz mi doğdu? Yine aynı. Tam oturuyor. Devam edelim. Açın bir Anadolu ezgisi, döktürün kurtlarınızı. Hepsi içinize, yani asıl size sesleniyor çünkü. Bu da herkesten ziyade sadece sizi mutlu ediyor demiş. Şuraya bir deneyeyim bakalım az önce söylediğim yere. Kafanız mı bozuk, derdiniz mi var? Açın bir melankolik parça ve dalıp gidin uzak diyarlara gönlünüzce. Yahut eğlenme, neşelenme hissiniz mi doğdu? Yine aynı. Açın şöyle hareketli. Ya çok iyi oldu hocam. Çok iyi oldu hocam. Cevap Deniz Ceyhan oldu. Sevgili kıymetli değerli arkadaşlar, bu tip sorularda da mutlaka burada görmüş olduğunuz cümle içi bağlaçlara, yani çengellere odaklanmamız gerekiyor. Bir şey daha söyleyerek bitiriyorum artık burayı. Dikkat etmeniz gereken çok önemli noktalardan birisi daha bu soru kalıbında. Ben burada altını çizmeyi unutmuşum ama şöyle şurasının altının çizili olduğunu göreceksiniz. Hangisinden sonra? Peki Burada bir hata vardı. Siz fark ettiniz mi? Gelin birlikte bakalım. Ve bu sorunun cevabı Ceyhan değil. Ama az önce Ceyhan dedin hocam. Ceyhan olabilirdi ama soru kökündeki bu altı çizili bölüm olmasaydı. Ve biz altını çizdik. Bakın buraya gelmesi gerekiyor. Doğru mu? Evet hocam. Peki ne demiş? Hangisinden sonra? Ama bu cümle 3 numaralı cümle burası. O zaman böyle olursa şuraya gelmesi gerekmiyor mu? Evet. Gördünüz mü? Biz Ceyhan dedik. Ceyhan dedik. Ama sorunun cevabı Ceyhan değil. Sonra sınavdan sonra öğrenci arkadaşım geliyor. Hocam bak Ceyhan çıkıyor. Ben Ceyhan yazdım. Cevap anahtarı Bolu diyor. Evet Bolu, çünkü soru kökünde hangisinden sonra demiş. Biz az önce neye göre baktık? Hangisine? Bu parçadaki numaralandırılmış cümleler, numaralandırılmış yerlerin hangisine diyorsa cevap 3. Numaralandırılmış cümlelerin hangisinden sonra dediyse o zaman cevabım ne oldu? Bu sefer 2 oldu. Çünkü 2 numaralı cümleden sonra gelecek. Buraya gelecek. Değil mi? Buna çok çok dikkat edeceğiz. Birçok arkadaşımız bu noktada hata yapıyor sınavda sevgili arkadaşlar.